Handan Hanım merhaba. Çok güzel olmuş her zamanki gibi kıvamı, rengi.
Merhabalar.
Handan Hanım ne kadar kaldı?
Ee, şu anda aşamamız henüz daha yeni. Kadar daha kaynamaya devam edip kıvam aldıktan sonra.
Çok güzel. E, hayatım boyunca çok fazla zorluklarla karşılaştım. Bugünlere hiç kolay gelmedim. E, birçok badireler atlatmak zorunda kaldık. E, insanlar bir yere evet geliyor, e, bir şekilde e, imkanlar elde ediyor. Fakat bunun geriye dönüp baktığınızda arkasında hikayesi nedir? Asıl önemli olan odur bizim için. Benim hikayem e, dört yaşındayken başlıyor. dört yaşındayken kendi annem ve babam, babamın bazı rahatsızlıkları, annemin de okuma yazma bilme işinden dolayı çocuk esirgeme kurumuna verilmekle başlıyor dört beş yaşındayken. Daha sonrasında bir aile tarafından evlatlık alınarak, evlatlık alınan aile tarafından birçok sıkıntı çekerek devam ediyor. En sonunda o kadar başarılı olmama rağmen eğitim hayatımda okulumu bırakmak zorunda kalmamla devam ediyor. Ki bunun arasında sıkış, e, bunun arasında birçok yaşanmış, araya sıkıştırılmış hikayelerim de mevcut. Biz hani e, evlatlık edinildikten sonra birçok sıkıntı yaşamış olsak bile sabaha kadar o kapıda bekleyip kesinlikle bir yere gitmeyip hani e, birilerinin bize bir şeyler yapacağını düşünüp sıkıntı yaşayacağımızı düşünüp kesinlikle hiçbir yere gitmiyorduk. Yani çok zorluklarla büyüdüm ben açıkçası. Daha sonrasında lise eğitimimi yarımda bırakmak zorunda kaldım bu zorluklarımdan dolayı. <clears throat> Eşimle çok genç yaşta tanıştım. on sekiz yaşındaydım tanıştığımda, on yedi yaşındaydım, on sekiz yaşında evlendim. Daha sonra e, böyle olmayacak dedim. Aslında içimde bir cevher varmış, sadece çıkması gerekiyormuş. Birilerinin elimden tutması, birilerinin yardımcı olması, arkamda destekçi olması gerekiyormuş.
Eşim çok sağ olsun çok destek oldu. Önce liseyi dışarıdan bitirdim. Sonra üniversiteyi bitirdim. Sonra çocuklarım doğdu. Bu arada bunlarla uğraşırken tabii sürekli çocukluğumda sağlıksız beslemem, beslenmemden dolayı kaynaklanan birçok sıkıntılar yaşadık. Ben daha iyi bir gelecek çocuklarıma nasıl vaat edebilirim? Daha sağlıklı nasıl büyütebilirim? Daha organik yaşam nasıl sunabilirim diye düşünürken, bunların arayışı içerisindeyken e, aklıma bir fikir geldi. İş fikrim zaten vardı. Sadece bunu hayata geçirmem gerekiyordu. Ben çocuklarıma e, nasıl sağlıklı bir hayat yaşayabilirler, nasıl organik bir yaşam sunabilirim, her şeyin en iyisine güvenilir olarak nasıl ulaşabilirim diye düşünürken kendimi fark etmeden organik sertifikalı ürünlerin içerisinde buldum. Sonra ben kendime bir ürün geliştirdim destek aldıktan sonra. Geliştirdiğim ürün kuşburnu marmelatı. Özelliği üzüm sulu olması, şekersiz. Yani altı aylık bir bebekten tutun yetmiş seksen yaşındaki bir teyzemizin, ninemizin tüketebileceği bir ürün, inovasyon bir ürün. Yani e, tamamen C vitamini, e, hastalıklarda şifa olarak kullanılabilen, kullanılabilecek bir ürünümüz. Bu ürünü geliştirdim. Bu ürünün üzerinden yürüyerek imalathanemi kurdum. İmalathanemde şu anda on beş ila yirmi arasında yaz sezonunda da değişmekle beraber çalışanlarımız mevcut ve çalışanlarımın hepsi dezavantajlı bayan personeldir. Bir tane bile erkek çalışanım kesinlikle yoktur. Hepsi bayandır. Yeri gelir yük indirirken, yük indirirken bile hani bir erkeğin yapabileceği iş varsa biz onu iki bayanla yapıyoruz. Ama ben ısrarla, ısrarla, ısrarla sadece bayanlarla çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü gelecekten yaş- geçmişimden yaşadığım birçok sıkıntıyı ders alarak geleceğime taşımak istiyorum. Nasıl pozitif hale getirebilirim diye. Biz bayanlar olarak pozitif bir ayrımcılığa sahibiz. üç yılda bu duruma geldim. Ee, ama geriye bakıp dönecek olursak gelmemin en büyük sebebi geçmişimde yaşadığım acılardır. O acılar beni büyüttü, olgunlaştırdı, bu evreye getirdi. Kesinlikle kolay değil. Yani ben daha farklı bir eğitim almış olsaydım eminim çok daha fazlasını yapabilirdim. Birileri elimden tutsaydı, bir ailem olsaydı, destek alsaydım şu anda çok çok daha farklı konumda bulunabilirdim. Ama şu anda içinde bulunduğum konumdan o kadar çok mutluyum, o kadar çok memnunum ki. Çünkü günün sonunda örnek olabileceğim ve arkasında durup destek olabileceğim bayan, her biri girişimci aday olarak, kadın girişimci aday olarak personellerim var. Gerçek annemle ben e, oğlum dört yaşındayken tanıştım.
Ee, hiçbir farkı olmuyor. Normal sıradan bir arkadaşınıza sarılıyormuş gibi oluyor. Ama zamanla eminim duygularımızın ilerleyeceğini düşünüyorum. Ama hiç kimseye düşmanlığım yok bu konuyla ilgili. Çünkü benim o yaşanmışlıklarım olmasaydı asla bu geleceğe sahip olamazdım. E, babama gelecek olursak babam e, bundan yaklaşık üç sene önce vefat etti ve sadece bir kere görebildim. Görmeye gittiğimde de bizleri kesinlikle tanımadı. Kızlarının olduğunu bile bilmiyordu babam. O derece. Evet, biraz ruhsal ve sinirsel olarak, yani ruhsal bozukluk olarak rahatsızlığı vardı. Emine Erdoğan hanımefendi ile yaklaşık bundan üç gün önce bir iftar yemeğine davet edildik Ankara Külliye'ye. Bizleri misafir ettiler. Ee, bu nazik davetlerinden dolayı ayrıca kendilerine tekrar teşekkürlerimi sunarım.
E, buranın aslında e, beni cezbeden tarafı kadınla hani kadınlara iş olanağı sağlanması, istihdam sağlanması. Evet, kadın girişimcilerin olması açıkçası burayı e, beni çekti yani bu şekilde.
Çok kolaylık bir kere bayanın yanında çalışmak, bir bayanın yanında çalışmak. Ee, burada çalışıyorum, e, evime katkıda bulunuyorum.
E, bir çalışma ortamı değil de bir ev ortamı var iş yerimizde. E, hem kadınlara destek amaçlı hem de evimize ekmek götürmek için kendi işimiz gibi sahiplendik ve çalışıyoruz.
Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Serpil Hanım, öncelikle ziyarete geldik.
Hoş geldin.
Gelmişken de boş elimiz boş dönmeyelim. E, ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim.
Ramazan bitmeden bir un alalım inşallah.
İnşallah.
Zeytin var.
Peynir vereyim sana, zeytin vereyim, yumurtadan vereyim. Bak salçam yeni geldi, çok güzel. Kahvaltı.